Şimdi Esraat diye bir yere geldik. King Abdulaziz yeri. Bakın böyle burası bahçe. Sular mular akıyor. Işıklar mışıklar. Burası o büyük yer. Orayı çok merak ediyorum. Oraya gideceğiz. Büyük Saudi bayrağı var. Bahçe. Dammam'daki ilk günüm. Umarım inşallah güzel geçer. Yani bugün sonunda vardık. Sağ olsun arkadaşım da beni aldı. Bakın şöyle bir giriş. Oh, kapılar açıldı.
Actually, your bag should be like inspected here, but let's see.
Niye?
Let's just do.
Çantayı koymaya gerek yok. <laughs> We need to pay for ticket or something?
No. Here all free except the museum.
Ah, except for the museum, okay.
But everything is free. Even the like energy expedition also free.
Bu müze gibi bir yer. So this is only not only museum, huh?
No. It's there is a big library. Maybe floor 3, 4, 5.
Oh, cinema.
There is theater, cinema. Also cinema theater.
Like cultural things.
It's need to pay ticket if you want to cinema or theater.
Aha. There is also cinema. Wow.
But it's like more educational cinema. It like shows educational part, simulation material.
Oh. Workshoplar var. Bak kütüphane var.
See, this is a museum. Entry from also you can or you can just explore the area.
Neyse kapayalım da sıkıntı çıkmasın. Bak bak fotoğraflara getirdim sizi dayı. Kahveci dayılar bunlar. Bahreyn'den diyor. Endonezya, Sumatra. Bu kesin Oman. Bak nereden biliyorum, şapkalardan. Mekka. USA. Karados Hacivat var. Ha, Egypt. Bu Mısır'dan. Karados Hacivat Mısır'dan mıymış ya? Allah Allah. Türkiye var mı acaba? Bak Frans diyor. Texas var. Bangladeş. Şuna Şimdi bakıyorum böyle Türkiye, Mürkiye, Kıbrıs bulursam diye. Bak Somali var. Azerbaycan. Allah Allah. Azerbaycan. Winning Irak. Irak. Texas, Mısır, Irak. İran. İran yok. Irak var bir sürü. Mısır. Böyle bir kitap bulduk mesela. Bunları gösteriyor. Eski kabileler var. Eski haritalar. Bakın kale gibi evler. Ne yapıyorlar bak. Şeyler, kabileler var. Kuleler, şeyler. <laughs> Sakura Town. Bak neyse. Şimdi yukarı çıkıyoruz. En yukarı çıkacağız. Şu abla var bir tane, ablaya göstereyim.
I mean, like from here. You see how beautiful is this?
Wow. Müzeye geldik. Hasırları nasıl yaptıklarını falan, parfümü nasıl yaptıklarını gösteriyor. Bak çiçeklerden miçeklerden. Şimdi ben dinleyeceğim. Siz dinleyemeyeceksiniz. Şimdi böyle bir bilet var.
You can put it here.
Bilet 35
I can just put it here.
para. Continuity.
As if
Pride in heritage, sense of belonging. Okay, I will put yeah, voting.
They like voting, you know?
Which one you will vote? Hangisine oy verelim? Oy veriyoruz.
Of course, I think this is.
Pride in Heritage. Okay, let's go Pride in Heritage. Bakın şöyle bir bulmaca var. Burada mesela Arapça bir şey yazıyor. Burada da tercümesi yazıyor. Yani bunu Arap insanları bile anlayamıyor mesela Arapça ne yazdığını orada. Öyle bir şey yapmışlar. Kimse anlamıyor. Müzenin böyle kısımlarına geldik. Bak.
Bu acayip bir yer. Mahmut Derviş.
What a beautiful photo.
Yeah.
I'm kidding.
Şuna baksanıza, kocaman bir seccade. Şuralarda hep iğneler var. Hep iğnelerle döşemişler şeyleri, baksanıza. Allah, ne güzel resimler bak, Suudi Arabistan'a özel. Alp Alp. Yine nerelere geldik böyle.
You know what? It's real gold. It's gold. This is
Is real gold? Gerçek altınmış ha.
You can take like one.
Yes.
<laughs> No.
Şimdi bu içerisine geldim o halının. Şöyle yukarıdan bir ses geliyor. Çok güzel duyuluyor. Böyle içerisini görüyoruz.
Why just wonder side?
Baksanıza iğnelere. Bunlar hep altınmış bu arada. Bakın bunlar insanların eskiden giydiği şeyler. Kabile kostümleri hep Suudi Arabistan'ın. Bunlar hep Suudi Arabistan. Bakın şurada kocaman bir şey var. <laughs> Sanki bir aileye sığacakmış gibi. Sumo güreşçisini getirsen sumo güreşçisine de büyük gelir yani o. Öyle diyeyim size. Kim giyiyordu Allah bilir onu. Şöyle kapatacağım, kadınlar vardı. Bu daha da büyükmüş. Şurada haritadaki şeyleri göstermişler. Bakın nerede hangi kabilenin kültürel dokuları var. Bakın mesela Omani şapkası gibi, bu Yemen'e yakın bir yerde. Dokunmuşlar böyle. Güzel yapmış kim yaptıysa. Orada mesela okuyabilirsiniz ne olduğunu.
سنرى سمكة الفراشة في بحر العرب، وأما في الخليج العربي فستصنح لكم فرصة رؤية حيوان الأطوم، وهو من أكبر حيواناتنا الثديية البحرية.
Mesela. Bakın. Evet. Bakın bunu böyle hareket ettiriyorsunuz. Mesela splitting apart.
You will see here.
Seni o zamana götürüyor. Bak. Splitting apart diyor. Seni o yıla götürüyor. He. Nereye gidiyor oğlum? Uzaya çıktı. Gitti gidiyor. Allah.
Oğlum nereye geldik? Harita odası. Oğlum filmde ilk sanki ya. Oha, kocaman shark var. Kocaman köpek balığı var. Şu ne? I just realized this one.
Let's answer this question. This tooth belong to.
Bu hangisinindir diyor.
You have three options.
I think this one. Yes.
<laughs> How you know?
Because I am dinosaur also. <laughs>
Okay, this is the last one. What is the question? I think something like this, but I don't know the question.
Maybe yeah. I think this one, huh?
No, it's not.
No. This one.
Yes.
Interesting. Şimdi şöyle bir kitap var. Sayfalar boş ama yukarıdan mesela ışık görüyor senin ne yaptığını, öyle şey yapıyor. Bak mesela çeviriyorum sayfayı. Oo, direkt değişti. Çevirdim. Ha. Sayıları göre böyle değişiyor herhalde. Oo bak. Acayip bir şey ya. Bayıldım ben bu işe. Burada mesela şeyleri anlatıyor. Bu renklerin nereden geldiğini. Bak, blue comes from indigo. Indigo çiçeğinden geliyor. Kırmızı kalaydan geliyor. Beyaz limestone, yani kireç sanırım bu. Green alfalfa. Yani bu çiçekten geliyor. Yeşil si. Bak bu çamur ev. Bu da mesela çamurumsu ev. Bak burada şeylerden, dizaynlardan bahsediyor. Sevdim. Burada mesela dağlara dokunabiliyorsunuz. Baksanıza yeşillikler, meşillikler. Bak şimdi şey oldu. Sarılaştı böyle. Niye gökkuşağı gözüküyor onu anlamadım şeyde, kamerada. Ama şimdi sarı gözüküyor yani. Benim gözümle yani. Burası da deniz. Buralar hep çöl dağı. Bak burada 1930'lar var. 1940'larda gemiler falan geliyor, arabalar geliyor. Bak Amerika ile beraber anlaşma yapıyorlar. Amerika Suudi Arabistan şeyler oluyor. Baksana, yabancılarla dostluk kurmuşlar, şey olmuşlar. Aramco. 1960 ve günümüze kadar böyle artık renklileşiyor. Ama ilk 1960'larda böyle renkli fotoğraf çekilmiş. Bina ne kadar güzel gözüküyor ya. Baksana. Işık tutuyorlar şeyden. Renk değişimine uğruyor falan. Sanki böyle Burj Khalifa gibi.
What is the place with the lights?
What?
What is the place with the lights?
This lights to make this all appear.
Ah,
This is the reflection of that.
wow.
Yes, it how it works.
Işıklar oradan geliyormuş ve bunları aydınlatıyormuş.